Allah seni bana yazsın, Nutella gibi tatlısın, Rabbim nazardan saklasın. O mavi gözleri halime gülüyorum, herkesten çok seviyorum, gülüşün hep istiyorum. Mecnun oldum sanki, Mecnun oldum sanki.
Gacılara yürüyor korkmuyorsun, arada bir etrafı yokluyorsun, pazardan meyvemi seçiyorsun, sen bunları çok biliyorsun.
De gelmiş ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi